Şimdi yeni bir soru ekleyelim. Boşluk doldurmalı sorularda şuradan ipucuna da bakabilirsiniz. Büyük harf küçük harfleri ayırt etmiyor. Yani küçük harf veya büyük harfle yazılınca da doğru kabul ediyor. Ama Türkçe karakterleri denemek lazım tabii ki. Sorularımızı ekledikten sonra sorunun içine daha önce oluşturduğumuz sınavlardan da soru ekleyebiliyoruz. Bunun için şuradaki arama kısmına tıkladığımızda yukarıda ne tarz bir soru ekleyeceksek onu yazıp ara diyerek toplum kısmında diğer kullanıcıların eklediği soruları, benim kütüphanem kısmında da kendi hazırladığımız sınavları görebiliriz. Buradan soru ekle düğmesiyle buradaki soruyu hazırladığımız sınavın içine eklemiş olduk.
Sağ taraftaki kısımdan yarışmanın ayarlamalarını yapıyoruz. İstersek yarışma için bir görsel yükleyebiliriz. Şöyle örnek olsun diye şuradaki resimlerden birini yükleyelim. Ders seçebiliriz. Dersimizle alakalı seçeneği seçtik. Sınıf seviyesi, dil, buradaki Türkçe dilini seçiyorum. Ücretsiz hesabımız olduğu için herkese açık olarak mecburen seçeceğiz. Ayarları kaydedelim. Sol alt kısımda çeşitli seçenekler var. Hepsini tamamlamış olduk. İstersek sağ üst kısımdan ön izleme yapabilir, ayarlarını değiştirebilir veya kaydedebiliriz. Kaydete tıkladığımda tekrardan ayarlar ekranını getiriyor. Bilgileri gözden geçirip kaydet diyerek kaydediyoruz. Quizizz anlatımı bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.